Günaydın sınıf. Günaydın hocam. Çocuklar dün sınıf defteri çalındı. O yüzden yoklama alınmamaktadır. Bu konu üzerinde çok fazla konuşmayacağım. Hadi derse geçelim. Hocam gelmeyenler yok yazılamaz ama. Dediğim gibi Türkiye bu konu üzerinde çok fazla konuşmak istemiyorum. Ayrıca benim de yapabileceğim bir şey yok. Neyse artık derse geçelim. Konumuz saf ve karışım maddeler. Konuyu anlatmaya başlıyorum, iyi dinleyin. İkinci ders soru soracağım. Çıkabilirsiniz, ikinci ders soru soracağım. Kardeşim sen konuyu iyi dinleyebildin mi? Ben iyi dinledim. Ben de iyi dinledim kardeşim. Gel bahçeye çıkıp biraz hava alalım. Olur. Hey Rusya. Merhaba Türkiye ve Azerbaycan. Merhaba. Arkadaşlar şu Amerika kendi kendine konuşuyor. Bir dinleyelim mi? İyi bakalım dinleyelim. Benim sınıf defterini çaldığımı asla anlayamayacaklar. Arkadaşlar Amerika sınıf defterini çalmış, hemen hocaya söylemeliyiz. Tamam. Evet çocuklar şimdi soru sormaya başlıyorum. Hocam başlamadan önce bir şey diyebilir miyim? Evet Rusya seni dinliyorum. Hocam Amerika teneffüste sınıf defterini çaldığını söyledi. Evet hocam benle Azerbaycan şahidiz. Ne Amerika çabuk gel buraya. Yaktım seni Rusya. Kaçma lan gel buraya. Biz bir gidip bakalım. Yürü doğru müdürün odasına, sınıf defterini çalmak nedir, sana tutanak tutulacak. Yapmayın hocam. Oh canıma değsin. Emeğe karşılık videoyu beğenip abone ol.